Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde imaj dosyası işlemleri ile ilgili bir uygulama yapacağız. Uygulamada komut satırından imaj dosyası okuma ve kaydetme işlemi yapmaya çalışacağız. Bunu nasıl yapacak arkadaşlar? Kullanıcı komut satırından i parametresi ile görüntülemek istediği imajın dosya yolu ve adını girecek. Görüntülediği dosyayı başka bir adla başka bir yere kaydetmek istiyorsa aynı yere de olabilir. O parametresi ile yeni dosya yolunu ve adını girecek. Görüntülediği imajı kaydetmek istiyorsa klavyeden S tuşuna basacak. Görüntülediği imajı kaydetmek istemiyorsa Escape tuşuna basacak. Her iki halde de program sonlanacak. Burada arkadaşlar tahmin ettiğiniz gibi bu parametreleri komut satırından kullanabilmek için argparse kütüphanesini kullanacağız. Şimdi IDLE'e geçelim ve bu programı kodlamaya başlayalım. Argument parse sınıfından parse adında obje oluşturduk. Komut satırından girilen parametreleri bizim için ayrıştıracak. Tabii önce ne ayrıştıracak onu tanımlayalım. Birinci parametremiz input, i bayrağıyla çağrılacak. İkinci parametremiz output, o bayrağıyla çağrılacak. Ayrıştırılan parametreler files adlı değişkene atanacak. İ ile girilen imajı Grython'la okuyoruz. Tabi kontrol edelim. Okuduk mu? Evet, dosya bulunamazsa dosya bulunamadı yazsın. Aksi takdirde yolumuza devam edelim.
Kullanıcının klavyeden girdiği değeri K adlı değişkene atıyoruz. Escape tuşuna basmışsa pencereleri kapatıyoruz. S tuşuna basmışsa dosyayı kaydedeceğiz. Nereye? Output parametresiyle girilen dosya yoluna ve adına. Kullanıcıyı bilgilendirelim. Pencereyi kapatalım. Evet, kodlarımız bu kadar arkadaşlar. Bir kontrol edelim, hatamız var mı? Evet, bakalım arkadaşlar. Evet, burada çift tire tire girmemiz lazım. Bunu düzeltelim ve şimdi UYG diyelim. Kaydedelim. Komut satırına geçelim. Sallayalım bir dosyaya da. Çalıştıralım bakalım. Nasıl bir dönüş alacağız? Evet, dosya bulunamadı dedi arkadaşlar. Olan bir dosya yazalım. Evet, mesela OpenCV'nin altında ORM var. ORM.jpg'ye x'in altına orm2.jpg olarak kaydedelim. Evet, dosyamızı görüntüledik. Bunu kaydedecek miyiz, kaydetmeyecek miyiz? Kaydetmeyelim şu anda. Escape'e basalım. Kapattık. Şimdi bir daha çalıştıralım. Image geldi. Şimdi S tuşuna basıyoruz. Dosya kaydedildi dedi. X'in altına kaydetmiştik. Bakalım arkadaşlar. X'e bakalım. Evet. orm2.jpg kaydedilmiş.
Uygulamamızı tamamladık arkadaşlar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.